1300 yatak kapasiteli ve günlük 20 bin hastaya hizmet verilmesi hedeflenen Aydın Şehir Hastanesi'nin açılışına sayılı günler kaldı. A Haber muhabiri Sefer Ayçe aktaracak.
Teşekkürler Can Akonar. İşte arkamda görmüş olduğunuz bu devasa eser Türkiye'nin 21. eserlerinden, şehir hastanelerinden bir tanesi. İşte bu artık sizin de belirttiğiniz gibi sayılı günler kaldı açılışına. Şimdi Halil'le birlikte bu devasa eseri size hem gösterelim hem de tanıtalım. İşte görmüş olduğunuz gibi Aydın Şehir Hastanesi artık dediğimiz gibi yapım bitmesine sayılı günler kaldı. Hastane hizmet vermeye başladığında vatandaşlarımıza sunulan sağlık hizmetinde de standart tabii ki yükselecek. Şimdi yürüyelim beraber Halil'le. Evet, hastanenin şu anda görmüş olduğunuz ana kapısı burası. Yanında poliklinikler, her iki tarafta da poliklinikleri görüyoruz. Hastanenin 140 dönüm alan üzerinde kurulu yatak kapasitesi 1300, acil durumlarda ise bu sayının 1500'e kadar çıkabilecek. İşte poliklinikler, yataklı servisler diye bu alanda şu anda kapının önündeki yazılarda bunu görüyoruz. İşte dediğimiz gibi şu anda ana kapının önündeyiz. Hastane açıldığında hastanede 4695 personel görev yapacak. Ortalama 18 binle, gerçekten büyük bir rakam, 18 binle 20 bin arasında günlük hastaya bakılmış olacak Aydın Şehir Hastanesi'nde. Acil servis, işte bu büyük devasa eserin hemen sağ tarafında acil servis var. 4000 kişinin acil servise müracaat etmesi, tedavi görmesi bekleniyor günlük. Bunu aylık rakama baktığımızda Can Akonar, o da 450 bin vatandaşımıza sağlık hizmeti sunulması demek. Evet, şu anda görüyorsunuz Halil Karahan'ın görüntüleriyle içeride çalışmalar devam ediyor. Poliklinikler hazırlanıyor. Bütün görmüş olduğunuz gibi çalışmalar içeride de hummalı bir şekilde, yoğun bir şekilde devam ediyor. Hastanede yeni hizmet alanları da tabii ki oluşacak. Bunlar önemli. Spektrotomografi, iyotlu tedavi, hiperbarik tedavi, merkezi ve hematoloji laboratuvarı gibi yeni alanlarda ilk defa Aydın Şehir Hastanesi'nde işte bu dev eserde olmuş olacak. Dediğimiz gibi birçok yeni alan var. Ve bunun gibi arkada da bu binanın devamı şu anda o bölümleri de arka tarafta da devam ediyor. Evet, şu anda Aydın Şehir Hastanesi'nin tam arka tarafında çok büyük bir otopark var. 2269 kapasite otopark ile kullanıcılara, gelen hastalara, kullanıcılara ve buradaki görev yapan personele de rahat bir otopark hizmeti veriyor. Hastanenin yoğun bakım yatak sayısı 250. Ameliyathane, 12 nitelikli ameliyathane olmasıyla birlikte 35 tane de ameliyathane işte bu devasa eserde göre hizmet verecek.
Görmüş olduğunuz gibi şu anda Aydın Şehir Hastanesi'nin tam önündeyiz ve artık bir hizmet vermesine sayılı günler kaldı. Ayrıca palyatif yatak sayısı 60, hemodiyaliz ünitesi sayısı 45 ve kemoterapi yatak sayısı 54 olacak bu hastanede. Evet, artık toparlamak istersek dediğimiz gibi Aydın Şehir Hastanesi'nin hizmet vermesine sayılı günler kaldı. Türkiye'nin 21. Şehir Hastanesi önümüzdeki günlerde hizmete başlayacak diyelim. Sözü tekrardan size bırakalım. Can Okanar.